Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, ey ihsan ve ikram sahibi olan ve kendisine ihsan edilmeyen, ey celal ve ikram sahibi, ey lütfu ve ihsanı bol olan, senden başka ilah yok. Sen kendisine iltica edenlerin yardımcısı, kendisine sığınanlara eman veren, korkanların kendisinde emniyete kavuştuğu yüce zatsın. Allah'ım, beni katında, Ümmül Kitap'ta şaki, kötü veya mahrum veya kovulmuş veya rızkı dar olarak yazdıysan, Allah'ım fazlu ihsanınla kötülüğümü, mahrumiyetimi, kovulmamı ve rızkımın az olmasını sil. Beni katında, Ümmül Kitap'ta da saidi rızkı bol ve hayırlara muvaffak olan bir kulun olarak yaz. Şüphesiz sen Resulünün lisanı üzerine indirilen kitabında bir söz buyurdun ve senin sözün haktır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Ümmül Kitap onun yanındadır.